Arkadaşlar herkese selam. LOL TR Ranked'ın bu 5. olacak ya da 6. bölümü. Hatırlamıyorum. Hangisini önce atarsam. Esnek'te 5 atıyoruz. 5 kişi şu an Discord'un sesine giriş yapana kadar kapattım. Giriş yapınca tekrar açacağım. O zaman iyi seyirler.
Ben de elo tank atmaya girdim abi.
Hı?
Ben de elo tank atmaya girdim.
Ha.
Tuttum. Gayet güzel. Ölme ama.
Tamam, bariyerim var, bariyerim. İnanırsa. Tamam. Biraz uzaktaydım.
Tamam, o da böyle.
Tamam, çıktım. Sıçra atarsa eğer. Oy.
Totem atmıştı.
Bana seni izliyorlar. Kapat bak Mete.
Hı hı.
Ha.
Kaçarım ben de zorlamayalım. Aa, sen yok.
Şimdi ne attı bu? Ignite attı. Flash'ı zaten. Diğeri flash atmadı değil mi?
Hı hı.
Arındır da atmadı galiba.
Zınk.
Attı attı.
Attı mı?
Hı hı.
Bot lane yok.
Geldim.
Bilginiz olsun.
W var mı?
Hı-hı. Az önce attım.
Tamam.
Oynarım onu da.
Bence bu adam buradan gelecek. Sen Q at, ben burada oynayayım.
Alistar falan da dönebilir oraya, bilginiz olsun.
W. Tamam var.
Lantern bakıyorum abi sana. Lantern değil.
Bota dönelim ya.
Hemen.
Çıktık buradan.
Presence of Mind var mı?
Çıktık.
Yokmuş.
Ay.
Ay herif fena vuruyor.
Fena değil.
Sen takılalım. Tamam.
Bizim Enes'in support kadın ya.
<laughs> Abi ben her lane oynadım herhalde şu oyunda ya. Jungle abi. Jungle oynayamadım hiçbir zaman. Buraya geliyorum.
Gel bakalım. Ya oynarız mı ya?
Şu ward var. Ben geniş almak zorundayım.
Ama orada kırmaya geliyorum.
O zor ya zor.
Çok geride şu an ya.
Geldim. Geldim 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 geldim. Öne çıktı öne çıktı. Hata yaptım.
Kanka arkanı görmüyor musun?
Mid yok.
Arkamda.
Bot yok yerinde. Bilginiz olsun. Ona göre öğrenin.
Geliyoruz biz de.
Bir daha tuttum. Bana fokus atıyorlar. Çözemedim. Şunu abi. Ama üzücü.
Beyler.
<laughs> İki kere tutmuştum abi o adamı ya. Bizim Zed tekleyemez miydi?
Allah Allah haklısın. Fena değil ya. Bunu da kesersen. Bir kaç saniye?
Yani ben
Hala bot yok.
Abi Alistar'a da vurabilirsin. O da tank geçiyor.
Ben şuraya doğru bir geliyorum. Oyalasana.
Aha.
Flash.
Smolder geldi.
Evet.
Anasının
Ölmez ölmez.
<laughs> Hop bir anda baktım.
Çok iyi.
Çok kötü. <laughs> Hiç görmedim onu.
Çok iyi.
Görmedim onu, görmedim onu.
Sıkıntı.
Geri çıkalım abi.
bota geliyorum bu arada. Oynarlar mı size?
Seju burada.
Şeyle burada çok oynamaya gerek yok. Aa bunu sıkıştırırız. Ne yapıyor bu?
Biz evet, biz öndeyiz.
Hop gel buraya.
5 level bu. Ultisi yok.
Bir de aldım onun aklını. Onu keselim ama ya ne olur.
O bence girmez. Ultim benim şimdi döndü de.
Bence oynarız. Hala oynuyor
Smolder altı.
Eh,
Bu öldü.
tamam.
Malzahar geliyor. Yapmaya çalışıyorum.
Ha, eksi 100.
Şuram var.
Güzel ulti çünkü.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi.
Hangisi de çok iyi abi?
Lan sen yok, sen böyle oynamazdın, ne oldu?
Hepsi.
Yayın açtın diye.
Ha?
<laughs> Adam yayın açtı, Faker kesildi ya.
Sorun değil.
Yayın değil abi, videoda değil mi?
<laughs> Yapabileceğimizi yaptık.
Abi şurada şu. Altta.
Ya.
Gerçi mi de gidebiliriz şu an. Evet.
Dur ben buraya ama oynarız.
Koşuyorum koşuyorum.
Oo.
Kalkıyorum abi baba. Girmeyeceğim tamam.
Şey yok ki, skill'ler kaçtı.
Tamamdır. Ota gidiyorum ben.
Ben base'leyeceğim, item bitti.
Bunu bitirmiş bu. Ben de statik bit.
Ben sizi geliyor burada.
Ah.
Ay ucundan. İnandım değil mi onu? Ben de inandım.
Vallahi inandım.
Vallahi. Canı sağ olsun abi,
Güzel oldu yine ya, fena değil.
Olur öyle şeyler, olur öyle şey.
canı sağ olsun.
Abi, bir sene olmuştu belki.
Şeyim var çünkü.
Ben dümdüz geldim o zaman.
Aha.
Geldim kanka.
Altısı hoş değil o adamın, haberin olsun.
Sejuani da geliyor. Sejuani geliyor.
Tamam.
Bu trollüyor.
Ay ben kötü oynadım.
Tamam döneriz döneriz. Smolder'a döneriz.
Aga ben oraya yapabileceğimi yapıp çıktım da.
5 saniye skill'lerime. Güzel ileri.
Evet bakayım. Yok. Şurada da görüşü var.
Arkandayım abi.
Ben de oradayım.
Aa, ne yapıyor bu?
Güzel bende.
O Azrail'ini arıyor ya.
Tuttum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Slowlayamadım. Peşlerim abi.
Var mı? Var mı?
Skill'lerim gelecek gelecek gelecek. Var mı bana?
Al bakalım sen oyna göz hakkı.
Döndüm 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 buraya.
Hemen. Bu ayıkamaz mevzuyu. Aynen ayıkamadı.
Seni atacak oraya. Tamam.
Tamam sorun değil. Kuşladım abi bunu bize doğru. Tık. Onu tuttu. Ay.
Öldü.
Ucundan. Ucundan.
Aa,
Minyon arkasına geçti ya. Puşt.
çıkalım bence ya.
Olur olur. B indirdik.
Baksana paraya.
Ve Denedik ama olmadı.
Bir oynadım bebeğe. Üf.
Dillere destan.
Yani mide şöyle bir güzelinden hook atıp ejder alabiliriz.
Ne yapıyor?
Olur olur. Alayım mı bunları ya?
Olur abi. Yok yok alma gerek yok. Aa, o da olur.
Hook'una yer açalım. Oğlum bu çocuk ne lan, hayalet gibi her yerden çıkıyor.
Manzara orada bak, ben uzaktayım.
Malzahar fişi aldı.
Ay.
Ben ne diyor?
Kaçtım.
Ben bozdum Malzahar'ı. Tuttum bunu. Lavukların hepsine CC attım abi. Mal oldular.
Tamam buradaymış lan.
Tamam.
Adamı arıyorum ben de var ya.
Üh.
Öl lan.
Zınk vurdu kafayı.
Ayıp be.
Bence de ayıp abi. İyi oynadı.
Ejder alak mı?
Aynen öyle.
Alistar'dan asist yazmadı bana. <laughs> Şaka gibi. Gerçekten üzücü oldu bu. Keşke yazsaydı belki.
Ver, vergi.
Vergi. Bir bitmediniz. Aa lan item bitti. Ben bu 50 golda item alırım abi. Support olmak böyle bir şey.
İdareli kullanıyor.
O parayı sonuna kadar harcayacaksın yoksa işlevsel olmuyor.
Oğlum Seju ne yapıyor?
Abi o Seju çok film izlemiş. Ben söyleyeyim sana.
Trollüyor ya. Trollüyor. Fena trollüyor.
Ben sana söyleyeyim iki item ya öyle bir yapamaz.
Öldü.
Ben keseyim be abi.
Ananı sikeyim. <laughs> Öldüğüm şeye bak.
Hop kül.
Serkan oyunu bitiriyor. Serkan'ı reportluyoruz.
Söyleyeyim de çıksın AFK iken. Abi dört kere ölmüş ya değil mi? Geliyorum abi sana lantern atacağım şimdi. Kurtaracağım seni.
O ne?
O ne? Tık tuttum.
Girme kanka.
Aklıma şey videosu geliyor kanka. Bir tane tırcı mı ne var ya, böyle yoldan bir sürü çarşaflı çocuk geçiyor böyle kara çarşaflı. <laughs> Sonra bir anda bu ne diye <laughs> aklıma o geldi.
Oynadık abi. Kazanamadık mı? Bence kazanıyor olmamız lazım. Çok iyi pozisyonda. Oh. Ne yapıyor?
Oh my god.
Ne yapıyor Oşar abi? Saçmalıyor Oşar. Ben sana söyleyeyim. Deli deli etti kendini.
Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel oğlum.
Yani. Güzel dodge. Tamam soğutma ne olacak?
Kurbanım çaldı ya.
<laughs> Parm almasın ya, gerek yok. Gelsene şunu oynayalım.
Direkt bana mı alsak?
Burada Sejuani mi vardı, ben mi yanlış?
Nereye nereye?
Yanlış mı?
Geldim. Hadi.
Ay ucundan tutmadı.
O da çok tutacak.
Abi benim hooklar hep böyle ya.
Gel gel alalım baron.
Tam oluyormuş gibi oluyor ama olmuyor.
Go go baron.
Benim ilişki hayatı gibi ama.
Baron mu?
Vallahi öyle. Madem olmayacaktı niye oluyor gibi oldu be.
Öyle tekrar öyle şey.
Bunun gibi mesela, şu gibi.
Yani hani tam tutacakmış gibi bekliyorsun ama
Alırız baron ya.
Evet, bu neydi?
olmuyor ya.
Bu troll ulti neydi?
Bozmaz. Gelsenize baron.
Geldim.
Gelelim abi. Tam olacak gibi ama ay tüh. Kötü attık.
Çaldım bir tık ama resetlenmesin diye.
Evet, sıkıntı yok abi.
<laughs> Helal et. Helal et abi, bunu da çaldık ama.
Aynen öyle.
Seko abi her şey herkes çalabilir. Hı hı.
Hı.
Burada.
Enayi Baronu.
Reset alıyorum ben. Almıyorum. 150 gold lazım. Benim kuşları
Kuş al abi.
Al
Tık. Ay dojlayamadım. Doge'u gördün mü abi? O ince sağ kliği gördün mü?
Aha.
Çok iyi amına koyayım.
Ölmeyeyim lan. Ne oluyor am?
Yapıştır abi Q'yu.
Adam arındır bastı ya.
Of. Sejuani çok güzel doge şeyi manzara çok iyi.
tamam, bot push var. Bak.
Bu ne abi? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Ananı satayım geldi abi.
Oğlum hepsi bana geldi ya.
Oğlum çok korktum amına koyayım. Abi kaçıyorum. Yani
Mid'de olaylar var. Evet. Ben şuraya doğru geliyorum ya.
tuttum abi sana vurmasın diye de bana da vuracak galiba şimdi. Eh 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 eh.
Kaçar kaçar.
Lanternim beni blokladı. Allah kahretsin böyle işi. Eh eh. Gitmeden tutayım. Onu da yapamadım. <laughs>
Adam çıldırmış lan.
Orası ne kadar herif ne kadar tam kafayı yiyeceğim şimdi. Kai'Sa'ya şövalyenin ana bağlama zamanı. Aslında Kai'Sa'ya değil de şu an Lilia daha efektif olur gibi. İçeriye daha çok giriyor.
Burada üçler. Alın abi siz tapı. Alamıyorum.
Ha, bottan geldi.
Şey yok. Çok geri. Tamam, bottan gel.
Bu nasıl oldu lan?
Burası şu an push güzel.
Aa.
Şunu da bastım. Tuttum onu bir de. Aa tutamamışım. Hiç hoş değil. Kilitli bu kilitli.
Çık çık çık. Ölüyorum lan.
Oha.
Oğlum.
Oha.
Malzahara bak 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 bak. Harika.
Abi
Adam olmuş ya.
Oğlum.
bana olmuş abi. Ama gerçekten olmuş.
Evet.
O zaman ciddi oynayalım.
Evet.
Eritti yani herif bayağı. Acı çektire çektire.
Sabahtan beri şov yapıyorsunuz. Bir kere ben yapayım dedim. Adamlar ağzıma sıçtı ya.
<laughs> Tamam, sorun olacağını sanmıyorum. Çektim onu bir de.
Smolder 282 yük.
Vuramadım.
Smolder da olmuş bu arada, bilginiz olsun.
Benim flash'a bakar ya. Orada
Alan sana yeni beyefendi. Dodge, dodge. Fucking dodge.
Okey.
Aman Allah'ım.
Güzel. Onlar seni kovalasın, ben kule
Seko sana dönüyor olabilirler de ne kadar yetişebilirler emin değilim.
SK abi yarar ya.
Ben bir bakayım ne var, bir şey yok. Top push alıyorum. Bir şey
Sınır tanımayan Yorick ya. Kuleye bir vuruyor.
Alabilirsin abi bu arada.
yok. Mid'de bir olaylar mı var?
Yani hook atıyorum falan. Gel oğlum buraya. Tutayım tasmandan seni. Ama şöyle bir ignite. Seni bir daha tutayım. Sen ananı satayım.
O öldü öldü.
Bunları bir daha düşürdüm kanka ben.
Bu ne? Bu ne? Slowladım bunu.
Flash yok.
Smolder burada.
Bu ne amına?
Abi Yorick karısını getirsin. Karısıyla dövelim.
Doğru.
Doğru.
Hı. Nereye düşecek o? Karşıya düşecek değil mi? Eh, çekemedim. Geldim. Nereye gidiyorsun? Ayıp. Geliyorum. Güzel.
GG.
Sırf ortalamam yükselmesin diye dereceli atmıyordum. Öyle düşün.
Güzel ya.
10 derece.
Tabii tabii.